Herkese merhabalar. Bugünkü durağımız Folkestone, İngiltere'nin sahil kasabalarından bir tanesi daha. Burada güzel bir High Street var. Onun dışında deniz kıyısı, deniz ürünleri satan bir sürü restoran var. Burası aynı zamanda Manş Tüneli'nin İngiltere'den ayrıldığı yer oluyor. Eskiden ticari önemi de varmış ama daha çok şu anda turistik olarak önemli bir kasaba diyeyim. Gezeceğiz, nasıl bir yer olduğunu göreceğiz. Gününüze The Old High Street'in hemen yanı başında bulunan Marley's'te kahvaltı ederek başlayın. Marley's ismi üniversitede birbirine aşık olan, sonra da hayallerindeki bu mekanı kuran Mark ve Charlie'nin birleşiminden oluşuyor. The Old High Street dik bir yokuş boyunca kıvrılan dar ve renkli bir sokak. 19. yüzyıldan kalma binaların tarihi dokusu korunmuş ve cepheleri pastel renklere boyanmış. Buraya aynı zamanda Creative Quarter yani yaratıcı mahalle deniyor. Yol boyunca sanat galerileri, tasarım stüdyoları, butik atölyeler, ikinci el dükkanlar ve çok orijinal kafeler var. Town Center, kasabanın eski ile yeni bölümlerinin birleşme noktası. Buradan sırtınızı denize vererek ilerlediğinizde her İngiliz şehrinde bulunan zincir markaları bulabilirsiniz. Folkestone, Orta Çağ'da küçük bir balıkçı kasabasıymış. Victoria döneminde yani 19. yüzyılda İngilizler için popüler bir tatil beldesi haline gelmiş. İkinci Dünya Savaşı sırasında ise stratejik konumu nedeniyle önemli bir üs görevi görmüş.
Folkestone için gel git hayatın akışını belirleyen doğal bir durum. Liman bölgesinde balıkçılar bu ritme göre çalışırlar. Güncel gelgit saatleri hava durumu gibi UK Tide Times'tan takip edilir. Gün içinde deniz seviyesi yaklaşık 6-7 metreye kadar değişebiliyor. Eskiden Boat Train isimli seferlerle Londra'dan kalkan trenler doğrudan Folkestone limanına ulaşır. Yolcular buradan gemilere binerek kıta Avrupa'sına geçerlerdi. Bu tren istasyonu 2001'de kapanmış. Uzun bir süre atıl kaldıktan sonra insanların keyifli vakit geçirdiği, tarihi dokusu korunmuş bir sosyal alana dönüştürülmüş. Yaz aylarında konser, açık hava sineması ve pazar etkinliklerine ev sahipliği yapıyor. Harbour's Arm 19. yüzyılda inşa edilmiş bir iskele. Uzun yıllar balıkçılık, ticaret ve feribot seferleri için kullanılmış. 2014'ten sonra bir kültür ve gastronomi merkezi haline getirilmiş. Özellikle yaz aylarında gün batımı bayağı kalabalık oluyor. Yerel halk ve turistler için kasabanın bir numaralı sosyalleşme noktası burası. Renkli bar ve restoranlara hafta sonları canlı müzik performansları da eşlik ediyor.
Come a little bit closer and hear what I
Folkestone 1850'lerden beri orta halli İngilizlerin popüler bir deniz tatili destinasyonu. Pebble Beach yapısında çakıllı bir sahil. Denize girenlerin yanında suyun kenarında yürümek isteyenler için de ideal bir bölge. Rocksalt limanın hemen yanında denize sıfır bir konumda. 2011'de açılan bu mekanın sahibi daha önce Gordon Ramsay'in yanında çalışmış Michelin yıldızlı şef Mark Sergeant. Deniz ürünleri üzerine odaklı Rocksalt malzeme alımını da sadece yerel üretici ve balıkçılardan yapıyor.
Sunny Sands Beach hemen limanın doğusunda yer alıyor. İngiltere'de çok da bulunmayan türden ince, yumuşak kumu ile yazın her daim kalabalık bir sahil şeridi burası. 19. yüzyılın başında Napolyon'un İngiltere'yi işgal etmesi an meselesiydi. Bu yüzden Kent ve Sussex arasında 74 tane küçük Martello Kalesi inşa edildi. Bu da 3 numara. Bunların 45 tanesi günümüzde hala ayakta. Şimdi Folkestone'a veda zamanı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.